Kaderinizi değiştirmek istiyorsanız önce duygularla oynayacağız. Onu anlattık. Sonra düşünceler üzerine eğileceğiz. Şimdi size birkaç tane egzersiz söyleyeyim. Bunlar kitabi, birkaç tane seçtim sizler için. Bunları hiç yapan var mı? Aramızda yapan var bir tane kısmen. Size bir tavsiyede bulunuyorum aslında. Bunlardan herhangi bir tanesini oturur denerseniz şöyle bir şey oluyor. Hep söylerim, savaşa hazırlık barış zamanında yapılır diye. İşler yolunda büyük bir derdiniz yokken bunlardan bir tanesini evde egzersiz yapar gibi yaparsanız, bu egzersiz sayesinde kuvvetlenen zihinsel kaslarınız düşünsel ya da davranışsal bir kriz yaşadığınızda size çok yardımcı olacak. Mesela bunlardan ilki zıt düşünce egzersizi. Bizim ülkede yapması en zoru, benim de en sevdiğim bu arada, o yüzden başa yazdım. Şöyle çalışıyor bakın. Kesin inandığınız, bildiğiniz bir şeyi kağıda yazıyorsunuz. Çıkarın bir kağıt kalem yazın. Kesin olarak inandığınız bir yargı. Neyse o. Mesela işte başarılı olmak için çok çalışmam lazım. Yazdınız bunu. Hemen altına onun tam tersi bir argümanı yazın. Karşınızda gıcık bir tip var. Diyor ki hayır, başarılı olmak için çok çalışmak zorunda değilsin. Onu yazın ve kendinize on dakika verin. on dakikada o ikinci aksi argümanı aklınıza gelen her şeyle savunun. on dakika boyunca gerçekten başarılı olmak için çalışmam gerekmiyor fikrini savunacak bir şeyler bulun. Bunu mümkünse her gün on dakikacık ya da on beş dakikacık yaparsanız bir hafta sonra kendinizdeki değişime inanamayacaksınız. Bakın, on on beş dakika bilmem ne ye diyorlar, hemen yapıyoruz. on on beş dakika şu hareket yap, vallahi yapıyoruz. Sandalyede bacaklarını çek, karnın erisin falan. Hep var ya öyle. Ya bu daha ucuz ya, hiç terlemiyorsun falan. Kağıt kalem alacaksın, bir fikir yazacaksın, zıttını yazacaksın, on dakika çalışacaksın. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Beyninizin hep çalışan devreleri yerine başka devreleri çalıştırıyor. Ve bir süre sonra o devreler gelişince sizde şöyle bir şey oluyor. Bir haber duyuyorsunuz. Birisi bir iddiada bulunuyor. Karşınıza bir şey çıkıyor, beyniniz şöyle çalışıyor. Dur bakayım, doğru mu anladım? Yoksa bilgi eksiğim var mı? Acaba başka bir şey bilmem gerekiyor mu? Bunun doğru söylediği ne malum? Bir bakalım. Her taraftan yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz. Bence bir deneyebilirsiniz. Benim standart egzersizlerimde de hele böyle kendimi çok darlanmış hissettiğim zamanlarda bunu artık bir oyun olarak yaparım. İki, buradaki birçok arkadaşımın ve tabii ki izleyen sevgili dostlarım birçoğunun işine yarayabilecek bir alıştırma. Bu aslında bir terapi egzersizi. Otomatik düşünce günlüğü. Ne yapıyorsunuz? Önce gün içinde sıklıkla aklınıza gelen olumsuz düşünceler. Bu arada sevgili dostlar hatırlayın, bizim beynimizin esas işi entelektüel işler yapmak, açık beyin programını takip etmek falan değil. Esas işi neydi? Bizi hayatta tutmaya çalışıyor gariban. Dolayısıyla önce tehlikeyi görmeye çalışıyor. Önce tehlikeyi görmek için programlı olduğu için de Önce olumsuz düşünceleri bulup çıkarıyor. Olumsuz düşünce o yüzden her zaman fazladır. Hiç zorlanmazsınız. Bir tane bulun. Gün içinde sıklıkla gelen. Mesela bizim çocuğun durumu iyi gitmiyor. Değil mi? İşte ileride bana ne olacak? Sonra akşam o düşünceyi yazıyorsunuz. Bir, bu düşüncem, bu yargım ne kadar gerçekçi? Oturup bakıp altına not alın birer satır. İki, ben aslında bu düşünceye ne kadar inanıyorum? Bana ne kadar inandırıcı geliyor kendi düşüncem. Üç, bu düşüncenin benim için daha çalışır ve sağlıklı bir alternatifi var mı? Tamam, ben bu düşünce böyle kalıp olarak kafamdan geçiyor mu? Başka türlü söyleyemez miyim bunu? Başka türlü bakamaz mıyım? Ve bir hafta sonunda o düşüncenizle olan ilişkinize bakın. Bir kere düşünce aynı duruyor mu? Hiç zannetmiyorum. Bir hafta boyunca bir düşünceyi zihninizin spot ışığı altına koyarsanız dondurma gibi eriyor vallahi. Bambaşka bir hale dönüşüyor. Lütfen bana inanmayın. Evde deneyin, göreceksiniz. Üçüncüsü, tahmin edeceğiniz üzere benim en sevdiğim adı konfor alanından çıkma. Cinslik yapacağız sevgili dostlar. Nasıl yapıyoruz? Haftada bir kere. Daha önce hiç denemediğiniz bir şey bulun. Çok riskli bir şey olmasın. Basit bir şey. Niyet ettim, ben bunu bu hafta deneyeceğim. Mesela hep tanışmak istediğiniz biri var. Bir ünlü, bir düşünür, bir yazar. Tık tık kapısına gidip tanışmak istiyorsunuz. Ya da ne bileyim işte bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Piyano, miyano. Karar verin bu hafta sadece ama sadece o. Başka bir şey yok. on tane şeyi pazartesi günü başlamıyorduk, hatırlayın. Bir tane bir şey. Sonra esas önemli olan şu. O şeye şimdiye kadar neden yapmadınız biliyor musunuz? Bir düşünceniz vardı, boş ver diyordu. Boş ver, sana mı kaldı? Kız başına, kocaman adamsın. Seni kim dinler? Bırak. Aklınıza yapmak geldiği anda hemen peşi sıra gelen düşünceleri lütfen not edin. Niyet ettiniz ya bir şey yapmaya. Nasıl yapacağım sorusunda hemen düşünceler gelmeye başladı. Bunları yazın. Ve o düşünceleri yazdıktan sonra özellikle içinde şey varsa, ya rezil olursak, ya başaramazsak, bana ne derler, el alem ne der falan filan var ya. Bunları yazdınız. Sonra ama bir şartı var. Yapacaksınız. Çünkü niyet ettiniz. Niyet neydi? Harekete geçiren karar. Bir şey yapacaksınız. O hafta onunla ilgili bir şeyler yapın. Ne olursa ama ne olur yapın. Ve haftanın sonunda o notunuza dönün bir bakın. Oradaki şeylerden hiçbiri olmuş mu? Güzel haber, onların hiçbirisi olmayacak sevgili dostlar. Aklınıza gelen şu olursa ne olur, bu olursa ne olurlar hiçbir zaman olmayacak. elli senelik hayatımda şunu öğrendim. Yapamadığım bir sürü şeyi tek bir basit sebepten dolayı yapamadım. Ne yapacağıma karar verdim. Hemen sonra nasıl yapacağımı düşünmeye başladım. Nasıllar bizim işimiz değil. Biz bütün dünyayı kontrol etmiyoruz. Ne yapacağımıza karar verelim. Samimi olalım. Gerçekten diyelim ki ben bunu yapacağım. Kararımı verdim.
Yaradana sığınıp yola çıkalım. Ondan sonra bakalım neler olacak göreceğiz. Ha, beceremezsek beceremeyiz. Bitti gitti. Ama önceden nasıl yapacağım, başaramam, ya rezil olursam diye düşünmeye başladığın anda diyorsun ki en iyisi ben bunu <laughs> yapmayayım arkadaş. Ben başka bir şeyle uğraşayım. Hep yaptıklarımı yapayım. Ne var? Zaten meşgul bir insanım değil mi? yedi yirmi dört çalışıyoruz, işimiz var, gücümüz var. Eğer geçmişte sizi rahatsız eden bir anınız var ise, devamlı arada bir devreye giriyorsa, lanet olsun keşke olmasaydı ya da yapmasaydım diyorsanız, tek başına biraz zorlayıcı ama güzel bir egzersiz. Ben birkaç şeyde çalıştım ve çok işe yaradığını gördüm. İsmi yeniden çerçeveleme. İngilizce buna reframing deniyor. Önce bu biraz masraflı. Önce bunun için bir oturup sakin bir yerde ya da uzanıp bir gevşemeniz gerekiyor. Derin birkaç tane nefes alma, vücudunuzu bir rahatlatma, mümkün mertebe zihninizden düşünceleri kovalama, etrafınızda sizi rahatsız edecek şeyleri azaltma falan gibi bir ön hazırlık lazım. Ondan sonra o negatif anı neyse, o düşünce, onu bir canlandırıyorsunuz zihninizde. Ama sizi rahatsız edecek dereceye kadar canlandırın, çekinmeyin. Çünkü güvenli alandasınız, bir şey olmaz. Onu tekrar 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 yaşayın. Sonra sihirli kısmı şu. Aynı olayı yaşamaya devam ederken şimdi olayın içinde yaşayan bir kişi olarak değil de o olayı dışarıdan izleyen birisi olarak o olaya şahit olmaya çalışın. Bunun için kendinize zaman verin. Kolay bir şey değil. Özellikle duygusal olarak sizi yaralayan bir durumda bunu yapmak her zaman kolay değil. Fakat çalıştıkça bir süre sonra bir tiyatro oyunu seyredermiş gibi oluyorsunuz. Ve şunu yapabiliyorsunuz. Tiyatro oyununu dışarıdan izleyen birisi olarak. Şimdi mesela bu senaryoyu her şey aynı olmak kaydıyla ben bunun anlamını nasıl değiştirebilirim? Mesela buradaki hadisenin sebepleri ve sonuçları. Olay aynı. Olayda bir değişiklik yok. Nasıl anlamlandırabilirim? Nasıl farklı bakabilirim? O olaya zihninizde gayet normal bir yer açıyorsunuz aslında. Bunu birkaç gün, haftada iki üç gün boyunca kendinize vakit ayırıp yaptığınızda çok ilginç bir şey oluyor. O rahatsız edici anı bazen sizin için şükür vesilesine dönüşebiliyor. Çünkü şunu fark ediyorsunuz. O anının olduğu durumun sonuçları arasında bugün çok güzel şeyler de var. Hayatınızda olan pek güzel şeylerin bir kısmı varlığını o kötü hadiseye de borçlu. Birçok şey olduğu gibi. Ve bu çalışma haftada iki üç kez yaklaşık işte on on beş dakika yaptığınız zaman harika bir şey oluyor. Son olarak bilinçli iç konuşma. Efendim, bu kendimize sürekli sesler geliyor mu içeriden? Bana az geliyor. Ben dışarıdan çok konuştuğum için ben onları pek duymuyorum ama e, tek başıma sustuğum zaman bana da geliyor. Özellikle evde yemek memek yaparken öyle yapma, böyle yap falan filan gibi şeyler duyuyorsunuz ya. Şimdi ben bunu neden yapamıyorum? Yine mi hata yaptım? Eyvah şimdi yaparsam başıma bir şey gelecek gibi o konuşmalar var ya, bunları hatırlayın. Dışarıdan duyup içselleştirdiğimiz şeyler. Bizim sesimiz değil aslında. Ve bunun yerine mesela bunları fark ettiğinizde yine isterseniz not alın, bunları bir sabitleyin.
Ee, mesela bu ifade, diyelim ki ilk ifade ben bunu neden hep yanlış yapıyorum ya da niye beceremiyorum yerine o geldiğinde şunu deyin. Ben bunu nasıl farklı yapabilirim? Sizin durumunuz aslında biraz ona benziyor. Hep yapamıyordunuz ya. Ya ben bunun için ne yapabilirim arkadaş? Belli ki herkesin yaptığı gibi yapamıyorum. Başka ne yapabilirim? Bu iç sesi değiştirmeye çalıştığınız andan itibaren iç seslerinizde de kalıcı bir değişiklik göreceksiniz. Ee, günlük olarak bunu yapabilirsiniz özellikle. Çok ciddi faydasını görebileceğinizi söyleyebilirim. Ama bütün bunlar nasıl olur? Niyet ettim kendi üzerime çalışmaya. Ancak bunun en zor kısmı ne biliyor musunuz? İnsanları gerçekten böyle bir şeyin gerektiğine ikna etmek. Ama sizler sayesinde, buradan gelen yorumlar, katkılar sayesinde sanıyorum sevgili izleyenlerimiz de baştan beri izledilerse diyorlardır ki ya dur ya ben de bir bakayım şu anda. Birçok insana hayır yapmış olabiliriz bugün bu konuyu açarak. Zira bu şöyle bir hayır. Diyor ki Steve Chandler, eğer zihnimi değiştirirsem etrafımdaki dünyayı ve onun sorunlarını algılayışımı da değiştirebilirim. Katılıyor musunuz? Vallahi ben sonuna kadar katılıyorum. Bu dünyada benim düşüncelerim ve algılarım dışında bana zarar veren hiçbir şeyle karşılaşmadım. Ben onları değiştirebilirsem inşallah daha güzel olacak. Mesela bilişsel davranışçı terapi diye bir şey duymuşsunuzdur sevgili dostlar. Bilişsel davranışçı terapiler bizim belli zorlantıları yaşamamıza sebep olan davranışları hangi düşüncelerden dolayı yaptığımızı keşfetmemize yardımcı oluyor. Sonra düşünceleri bulunca kısmetse onları çeşitli tekniklerle değiştirebiliyoruz. Öncelikle böyle hayatında sürekli yapıp ettiği bir şeylerden rahatsız olan bir arkadaşım var mı burada stüdyoda? Hani arada bir ona gönderme yapıp üzerine de konuşabiliriz. Ya ben mesela işte şöyle bir alışkanlığım var ya da kafamda sürekli şöyle bir şey gezip duruyor. Ya ben bundan bir türlü kurtulamıyorum, artık bıraktım, vazgeçtim, arada bir geliyor. İşte geliyor gidiyor falan filan gibi böyle bir düşüncesi olan, böyle bir tecrübesi olan var mı aramızda? Paylaşabilir. Bu da şimdi orta yerde söylenmez ki. Milyonlar bizi izliyor şu anda. Söylesem mi acaba falan filan. Biraz da onlar içimizde ya, bunları dışa vurmakta da zorlanıyoruz. İşte terapistler falan o yüzden ancak onlara söyleyebiliyoruz. Yani özel koşullar altında. Bakın ne kadar aslında günlük hayatımızda burun buruna olduğumuz, iç içe olduğumuz bir şey. Ama dile getirmek bile ne kadar zor. Ortaya koymak ne kadar zor. Bugün biraz bunu konuşacağız. Ben arzu ederseniz önce bir hatırlatma yapayım. Bu düşünceleri üreten sistem nasıl bu hale geliyor? Şimdi burada erişkinler olarak toplandık. Farklı yaşlardayız, farklı tecrübelerdeyiz ama hepimiz annemizden bir bebek olarak dünyaya geldik. Bebekken her şey tertemiz ama hatırlamıyorsunuz maalesef. O günler hafızamızda yok. Beyin daha gelişmediği için çok hafıza da biriktirmiyor. Ama bildiğimiz, anlayabildiğimiz kadarıyla bebeklerin ilk doğduğu, doğduğu halinde Kafa bildiğiniz bomboş, her şey onlar için yeni. Her şeyin farkında bebekler, sıkıntı yok. Yani fışt yapıyorsun, dönüyor bakıyor falan filan ama fışt diyen kim? Fışt denilen kim? O kimin adı, bu ses kimin, ne oluyor, bu renk, bu ışık ne anlama geliyor? Hiçbir şey bilmiyor bebek. Ve bağlamsız farkındalık diye bir zihin durumuyla böyle başlıyoruz hayata. Hiçbir şey bilmediğimiz için hiçbir şey yapamıyoruz. Anne babaya bağlıyız biliyorsunuz o yaşlarda. Sonra sesler, davranışlar, ilişkiler, bir şeyler etrafımızda dikkatimizi çekmeye başlıyor ve yavaş yavaş bizim beynimiz bununla programlanmaya başlıyor. Bu programlanma aşaması çok önemli. Ve burada benim öğrendiğimde hayatımı çok etkileyen bir farkındalık var. Onu da sizle paylaşmak isterim. Daha önce birkaç programımızda da zikrettim lafın arasında. Sıklıkla bizim olmayan ya da nereden geldiğini bilmediğimiz bazı düşüncelerimiz var. Kendimize dair, kendimize bir şeyler söylüyoruz. Mesela diyelim işte bir yere gittik, tam vardığımız yerde çok gerekli olan bir şeyi evde unuttuğumuzu fark ettik. Tam o anda kendimize bir şey söylüyoruz mesela. Genellikle de hoş şeyler olmuyor bunlar yani. Hay Allah falan, <laughs> nasıl unutursun bunu? Kendimize bir dövesimiz geliyor genellikle. Şimdi bu tarz iç seslerin ta bebeklik çocukluk dönemimizde anne babamızdan ve yakın çevremizden duyduğumuz dış sesleri çok fazla duya duya içselleştirmemizden kaynaklandığını söylüyor uzmanlar. Dışarıdan duya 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 bir süre sonra diyoruz ki herhalde bu kadar söylediklerine göre bu doğru. Artık bunları ben kendi kendime tekrar edeyim. Dış sesler bizim iç seslerimiz haline geliyor. Ve sanıyoruz ki bu iç seslerle ifade edilen, yargılanan, yargı konulan her şey gerçek. Halbuki öyle değil. Mesela ne bileyim işte size çok güzelsin, prensessin ya da sen ne çirkinsin, ne sakarsın bilmem ne bir şey söylediler çocukluğunuz boyunca. Bu bilgiler zihninizde yerleşti ve bir süre sonra kendinizle ilgili düşünürken pat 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 bunlar ortaya çıkıyor ve çoğu zaman bunların nereden geldiğini bilemiyorsunuz. Çünkü üzerine oturup düşünmüyoruz bile. Şimdi e, ben böyle kendini çok dövenlerden bir tanesiydim. Bunu fark ettiğim zaman oturdum, üzerine çalıştım yani. Birazdan size birkaç tane teknik de söyleyeceğim bu konuda. Niye ben böyle düşünüyorum falan diye. E, rahmetli babam biraz böyle yapıyormuş. Mesela o böyle çok hemen sabırsız bir şekilde bir şeyler hızlı olsun istediği için şu şöyle bu şöyle diyormuş. Annemin de varmış bazı davranışları. Hepimizin anne babasında olduğu gibi. Bunlar da bana geçmiş mesela. Ha, ne oldu fark edince? Tamamen bitti mi? Hayır. Fakat artık eskisi kadar ciddiye almıyorum. Artık başka şeyler söyleyebilme şansı buluyorum. Üzerinde çalıştıkça da değiştirebileceğimiz bir şeyler.